Evet arkadaşlar, bugün efsane bir kapışmaya dalıyoruz. Akrep yılanla karşı karşıya. Vahşi bir dövüşte kim kazanırdı? Bu ikisi de inanılmaz canlılar. İkisine de saygı duyuluyor, bazen de korkuluyor. Hayatta kalmak için harika yöntemleri var. Gelin bu hayvanlara yakından bakalım. Çok heyecanlı olacak. Bu maceraya hazır mısınız? Hadi ilk yarışmacımızla tanışalım. İlk olarak karşımızda akrep var. Vay canına, şu küçük savaşçıya bakın. Akrepler, örümcekler gibi hayvanlardır. Yani 8 bacakları var. Ayrıca bir çift kıskaçları da var. Bu kıskaçlar boyutlarına göre süper güçlü. Ve tabii ki o meşhur kuyrukları var. Kuyrukları sırtlarının üzerinden kıvrılır. Ucunda da keskin bir iğne var. Akrepler hayatta kalmak için çok dayanıklıdır. Şimdi de yılanlardan bahsedelim. Yılanlar sürüngenlerdir, süper havalı hayvanlar. Dünyanın her yerinde bulunurlar. Sıcak çöllerden nemli yağmur ormanlarına kadar. O kadar çok farklı yılan türü var ki, bazıları solucan gibi küçücük, bazıları da anakonda gibi kocaman. Yılanların bacakları yoktur. Uzun vücutlarını sürükleyerek hareket ederler. Onları hareket ederken izlemek harika. Yılanlar usta avcılardır arkadaşlar. Çok iyi duyuları vardır. Bazıları diğer hayvanların vücut ısısını hissedebilir. Bu da karanlıkta yiyecek bulmalarına yardımcı olur. Birçok yılan kamuflaj kullanır, yani derileri saklanmalarına yardımcı olur. Yapraklara veya kuma karışabilirler. Sonra mükemmel anı beklerler. Avlarını yakalamak için süper hızlı saldırırlar. Avlanmak için ne kadar harika özellikleri var. Tamam, şimdi silahlardan bahsedelim. İlk olarak akrep zehri. Bu ciddi bir mesele. Akrepler zehirlerini iğneleriyle akıtırlar. Bu zehir avlarını felç edebilir veya öldürebilir. Genellikle böcek ve örümcek yerler. Ama her akrep zehri aynı değildir. Bazı akreplerin zehri hafiftir. İnsan için arı sokması gibi olabilir. Ama diğerleri, mesela ölümcül akrep, onların zehri inanılmaz tehlikeli, hatta ölümcüldür. Şimdi de yılan zehrine bakalım. Vay canına. Yılanların da çok güçlü zehirleri var. Birçok yılan avlanmak için zehir kullanır. Keskin dişleriyle ısırırlar. Bu dişler zehri avlarına akıtır. Farklı türde yılan zehirleri vardır. Bazı zehirler sinirlere saldırır. Buna nörotoksik denir, yani sinir sistemini etkiler. Başka zehirler kana saldırır. Buna da hemotoksik denir, yani kanı etkiler. Meşhur zehirli yılanlar arasında kobralar ve engerekler vardır. Isırıkları çok ama çok tehlikeli olabilir.
Peki bu zehirler nasıl karşılaştırılır? Bu zor bir soru arkadaşlar. Hem akrepler hem de yılanlar çok zehirli olabilir. Zehrin gücü çok değişir. Tam olarak türüne bağlıdır. Küçücük bir akrep büyük bir yılanı incitemeyebilir. Ama çok zehirli bir akrep daha küçük bir yılanı alt edebilir. Zehrin hızı da çok önemli. Hızlı etki eden bir zehir büyük avantaj sağlar. Peki ya fiziksel güç? Bu da önemli. Akreplerin sert bir dış iskeleti vardır. Bu bir zırh gibidir. Onları bazı saldırılardan korur. Kıskaçları yakalayıp ezebilir. Yılanlar ise tam tersine saf kastır. Büyük yılanlar inanılmaz güçlüdür. Bir piton ya da boa yılanını düşünün. Avlarının etrafına sarılıp sıkabilirler. Bu sıkma gücü süperdir. Tamam, şunu hayal edin arkadaşlar. Bir akrep çöl kumunda sürünüyor. Aniden bir yılan beliriyor. Sonra ne olur? Aslında bu boyutlarına bağlı. Eğer küçük bir yılan ve büyük dayanıklı bir akrepse, akrep savunmaya geçer, kıskaçlarını kaldırır ve kuyruğunu sallar. Yani diyor ki uzak dur, ben tehlikeliyim. Akrep yılanı sokmaya çalışabilir. İyi bir sokma yılanı gerçekten incitebilir. Şimdi senaryoyu tersine çevirelim. Peki ya büyük bir yılansa ve daha küçük bir akrep bulursa? Burada yılanın büyük bir avantajı var. Yılanlar kısa mesafede genellikle daha hızlıdır. Yılan akrebi hızla ısırmaya çalışabilir ya da onu bütün olarak yutmaya çalışabilir. Bazı yılanların akrep yediği bilinir. İğneyle başa çıkacak kadar dayanıklıdırlar ya da ondan kaçacak kadar hızlıdırlar. Doğada bazı çılgın karşılaşmalar gördük. Bazen yılanlar kesinlikle akrepleri avlar. Mesela kral yılanları diğer yılanları yemeleriyle ünlüdür. Ayrıca kertenkele, kemirgen ve evet akrep de yerler. Bazı zehirlere karşı dirençlidirler. Ama akrepler savaşçıdır, kolay pes etmezler. Akreplerin de kazandığı hikayeler duydum. İyi yerleştirilmiş bir sokma, özellikle hassas bir bölgeye, bu bir yılanın geri çekilmesi için yeterli olabilir. Hatta daha küçük veya daha az dirençli bir yılanı öldürebilir bile. O kadar çok şey dövüşü değiştirebilir ki akrep türü çok önemli, yılan türü de çok önemli. Nerede dövüşüyorlar? Saklanacak yer var mı? Kim kimi önce gördü? Sürpriz büyük bir etken. Akrep aktif ve tetikte mi? Yılan aç ve avlanıyor mu? Her karşılaşma benzersizdir. Doğa bu tür harika savaşlarla dolu. Her şey en güçlünün hayatta kalmasıyla ilgili. Peki, en büyük şampiyon kim? Akrep mi, yılan mı? İşte büyük soru bu. Gördüğümüz gibi bu basit bir cevap değil. Her zaman kesin bir kazanan olmaz. İki hayvan da inanılmaz hayatta kalma ustası. İkisinin de ölümcül silahları var ve ikisinin de kendilerini savunma yolları var. Her şey tamamen o anki duruma bağlı. Her seferinde gerçek bir devler kapışması.
Avantajlarını son bir kez tartalım. Akrep neden kazanabilir? O dış iskelet harika bir zırh. İyi koruma sağlar. O kıskaçlar acı verici bir sıkıştırma yapabilir ve iğne çok hassas bir silahtır. Bir akrep kuyruğunu hızla savurabilir. Eğer güçlü zehirli bir sokmayı başarırsa, özellikle daha küçük veya dirençsiz bir yılan üzerinde, akrep kesinlikle galip gelebilir. Kararlı bir akrebi asla küçümsemeyin. Peki ya yılan? Ne zaman kazanır? Yılanların genellikle boyut avantajı vardır. Daha büyük bir hayvan genellikle daha güçlüdür. Yılanlar çok hızlı ve çevik olabilir. Saldırı menzilleri uzun olabilir. Eğer bir yılan akrebi doğru şekilde yakalarsa, iğneden ve kıskaçlardan kaçınabilir. Birçok yılanın kendi güçlü zehri vardır ve boğucu yılanların o ezici gücü vardır. Bunlar yılan için büyük avantajlardır. Peki son karar ne arkadaşlar? Doğadaki birçok karşılaşmada eğer büyük bir boyut farkı varsa, daha büyük olan hayvan genellikle avantajlıdır. Yani orta ila büyük boy bir yılan genellikle bir akrebi yenebilir. Yılanlar akreplerin yaygın avcılarıdır. Ancak büyük, çok zehirli bir akrep, küçük veya zehirsiz bir yılan karşısında akrebin çok gerçek bir şansı var. Sonuçta her şey boyuta, türe, zehir gücüne ve şansa bağlı. Doğa vahşidir ve sonuç asla kesin değildir. Ne gösteri ama.